Karıştırılabilen bazı sözcüklerin anlamı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yukarıdaki sözcüklerin kullanımında yanlışlık yapılmıştır? Evet arkadaşlar. Nüfuz sahibi insanlar işlerini daha çabuk hallediyor. Nüfuz, geçme, işleme, sözü geçme gücü burada doğru anlamda kullanılmıştır. Bu ilçe nüfusu her geçen artıyor. Nüfusu dediğimizde arkadaşlar belli bir bölge, şehir veya memlekette yaşayanların tamamı anlamındadır. Burada da doğru şekilde kullanılmış. Çekingen tavırlarından bu ortamlara alışık olmadığı anlaşılıyor. Burada çekingen bir şeye karışmaktan ve öne çıkmaktan kaçınan, sıkılgan anlamı vardır. Evet, doğru şekilde kullanılmıştır. Doktorun karşısında yüzü kızaran çocuk oldukça çekimser davranıyordu. Çekimser, bir şey yapmak veya fikrini söylemek hususunda geri duran, kararsız, karar aşamasında ne kabul ne de red cevabı veren anlamındadır arkadaşlar. Burada ise yüzü kızaran çocuk aslında burada çekimser değil de sıkılgan, çekingen olmalı. O yüzden burada yanlışlık yapılmış. Doğru yanıt A seçeneğidir.